Herkese merhaba. Bu bölümde dörtlü bir kombinasyon yapacağız. Yumruk mesafesindeyim. İlk önce sol direk vuracağım. İlk bir roundu sadece sol direk. Dans edeceğim, sol direk. Dans edeceğim, sol direk. Daha sonra body shot, yani gövdeye bir tane direkt vuruş yapacağım. Ama burada dizlerimi kullanarak hafif çökeceğim. Yani surata vuracağım. Daha sonra çöküp mideye vuracağım. 1, 2, 1, 2. Bu şekilde. İkinci roundu iki tane yumruk yapacağız. Yani ilk roundda sadece direk, ikinci roundda direk body shot, öne doğru gövdeye vurduğumuz yumrukların hepsinin ismi body shot bildiğiniz üzere. Daha sonra sol direği surata vuruyorum. Çekip mideye vuruyorum. Kalkarken sağ direk vuruyorum kalçayı çevirerek ve bütün kuvvetimi sağ direğe vererek vuruyorum. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3 ve sağ direği çekerken kroşe ekliyorum. Kalçayı mutlaka kullanarak. Toparlayalım. Sol direk, mide, sağ direk surata ve sol kroşe vuruyorum. Her zaman söylediğim gibi bunu round halinde yapabiliriz. Örneğin 3 dakika ya da 2 dakika. 2 dakikadan yaparsak ara dinlenme 30 saniye, 3 dakikadan yaparsak ara dinlenme 1 dakika. Bir round sadece direk. İkinci round direk, body shot, direk, body shot, direk, body shot. Üçüncü round direk, body shot, sağ direk, direk, body shot, sağ direk. Dördüncü round direk, body shot, sağ direk, sol kroşe. Ve bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz ama özellikle dizleri kullanarak sağ direği çıkacağız. Tekrarlayalım. Direk, mide, sağ direk, sol kroşe. Direk, mide, sağ direk, sol kroşe. Size doğru yaptığımda boşta bunu gölge boks halinde de yapabilirsiniz. Direk, mide, sağ direk, sol kroşe. En son mideye vurduğumuzda hafif dizleri kırıyoruz ama kalkarken kalçayı çevirerek bütün kuvvetimizle sağ direği vuruyoruz. Bu şekilde bu kombinasyon, dörtlü kombinasyonu yapabilirsiniz. Aralarda mutlaka şunu da ihmal etmeyin, dansı. Örneğin dans ediyorum. 1, 2, 3, 4. Dans ediyorum. 1, 2, 3, 4. Sürekli dans ederek, alan değiştirerek yapabilirsiniz. Bunu hem torbada yapabilirsiniz. Ben kickbox torbasında yaptım ama bunu boks torbasında da yapabilirsiniz. Ve Kickbox torbasında da yapabilirsiniz. Hatta gölge boksuyla da yapabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi 1, 2, 3, 4. Kalça, dizler, yumruklar hepsi uyumlu, koordineli bir şekilde çalışırsa daha etkili olur ve oldukça da etkili bir kombinasyon. Bunları ilk önce boşta denemenizi öneririm. Sonra torbada, sonra da maçlarda uygulayın. Zaten sonucu kendiniz göreceksiniz. Katkısı oluyorsa ne mutlu bana. Bugün biraz heyecanlıyım. Kamerada Umut var. <laughs> Eski sporcumuz. Başarılar diliyorum. İyi antrenmanlar. Umarım katkı sağlar size.